Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahipler. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Bruno. Maraço. Julie. Ve Bay Havalı Şun ve Elisle birlikte biz Bakugan, Bakugan savaşçılarıyız. Savaşçı Bakugan iki dünya bir amac. What are you gonna do? The odds are stacked against you. Back against the wall, you gotta give it your all. This is the battle stand. The power's in your hands. Two worlds collide on the inside. Batugan Savaşçıları Batugan Savaşçıları Masquerade Topu Bu çok sinir bozucu Neden benim Bakugan Topu konuşuyor ama sen konuşmuyorsun Neden Aa, Hadi içerideysen en azından bir tek şey söyle Hadi şekerim lütfen Bir şey söyle No, no. Sen de nereden çıktın? Bir Bakugan savaşçısı. Benimle karşılaşmak mı istiyorsun? Öyleyse hemen partiye başlayabiliriz. Adını duyamadım. Çünkü söylemedi. Bana Masquerade diyebilirsin. Hey görmek istiyorum. Bu harika. İnternette bu Bakugan'dan mı bahsediliyor? İşte. İşte karşınızda eşsiz Aa. Drago çocuklar. Ne yani bu konuşan mı? Ben hadi onu konuştur. Aa çok kıskandım. Benimki henüz konuşmadı. Beni belki de uyduruyorsundur ha ne dersin? Size kanıtlayacağım. Tamam mı? Hadi göster. Hadi, hadi, göster göster. Hadi göster, göster. Tamam tamam size göstereceğim. Hazır mısın Drago? Şov zamanı. Bakugan al. Kalk. A -a. Belki de bozulmuştu. Hadi Drago bir şeyler söyle. Bakugan, kalk. A -a. Bakugan, kalk. Kalk, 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 kalk. Yeni utandırıyorsun Drago. Neden? Drago'yu boşver. Ödevini yaptı mı bakalım? Evet çünkü yapmadıysan Bayan Pörti sana çok kızacak. Olamaz. Tol unuttum. İşim bitti. Belki hala yetiştirebilirim. Bana yardım etmelisiniz, yoksa sonsuza dek cezalı olacağım. Yardım edin. Bu insan acımayacak bir durumda. Onun eğlencesi için burada olduğumu sanıyorsa yanılıyor. Lütfen. Çok daha önemli bir Lütfen. misyonum var. Efsaneyi yok olmaktan Lütfen. kurtar. Lütfen. Çok fazla direnç var. Evet. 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 Güç toplamalıyım. Çocuklar, dili duymadınız mı? Ne var çocuklar? Lütfen gol! Deniyorum! Midem bulanıyor! Söyleyin bakalım sınıfıma kim misket getirdi? <gülüyor> <gülüyor> Hayır. Aa, evet! Dersten sonra konuşacağız! Tamam efendi. Anlaşıldı mı? Başım neden bir daha ki? Ve daire çevre uzunluğunu hesaplamak için hipotenüs teorisini kullanıyoruz. Değiştirici problemimizin Helmholtz diferansiyel denklemini verecek. Bu dünyada bir şekilde serbest dolaşmalıyım. Ama acele etmedim çünkü Vestoria tehlikede. Raga onu yok etmek istiyor ve onu durdurmak zorundayım. Ama önce onu bulmalıyım. Ha? Oh. Ha? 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 hadi her yerde yuvarlandıktan sonra çok kirlenmişsin dostum. Hadi seni temizlemeliyiz. Parlamaya başladın bile baksana. Ha? Bunu tüm gün yapmamı istiyorsundur. E benimle konuşursan belki yaparım. Sen bu kadar yeter insan. Ben senin oyuncağın değilim. Ha? ödümü kopardın. Ama konuşabildiğini biliyordum. Dini çocuklar konuşuyor. Drago benimle konuştu duydunuz mu? Bana oyuncak olmadığını söyledi. Denim, bu kadar yeter. Ne Beni duyabiliyor musun? Duyuyor musun delikanlı? Evet bayan Purdy. Şimdi beni dikkatle dinle. Dönem sonuna kadar cezalısın. Ha! Hayatımı mahvettiğin için teşekkür ederim dragon. Sadece konuşman gerekiyordu. Ha, i̇şe bak. Acaba diğer savaşçıların Bakuganları da böyle inatçı mı? Hmm. Tamam. Bağlandık. Merhaba çocuklar. Nasıl gidiyor... Aha. Umarım bugünkü Bakugan maçını kaybetme nedenimin sen olduğunu biliyorsundur. <laughs> Biraz sakin olur musun Runo? Neden bahsediyorsun sen? Masquerade isimli o tuhaf çocuk gelip beni yendi. <laughs> Dünyanın her yerinde maç kazanıyor. <laughs> Ve çocuklar bütün sohbet odalarında ondan bahsediyor. Ee, sorun nedir? Şimdiye kadar yaptığı her maçı kazandı. Ve bütün çocuklar Bakuganlarını kaybediyorlar. Çok ciddi bir durum bu. Runo seninkini de mi yendi? Ha, <laughs> çok değerli teraklamı kaybettim. Bir şeyler yapmalıyız Den. Merak etmeyin çocuklar bana güvenebilirsiniz. Eğer o kötü çocuk benimle karşılaşırsa herkesin Bakugan'ını geri kazanacağım demektir. Senin teraklonu da Runo. Bu maskeli şapşalığı mutlaka ineceğim. Harika. Ah ben keşke sana sarılabilseydim Ben de. Bu maskeydin ne kadar iyi olduğu umurumda bile değil. Kendi Bakugan'ımla ona gününü göstereceğim. Göreceksin. Ah, ah. Oh, ben de kaybedersen ne olacak? Ama ben kaybetmek... sıralamasını biliyor musun? Hı. Son güncellemelere göre şu an birinci sırada. Şaka yapıyor olmalısınız çocuklar. Ha? Bu imkansız. Dünyanın en iyi Bakugan savaşçısı şunu olmalı. Bu çok tuhaf. Bu sorunu çözmek zorundayım. ...tehlike ya da risk ne kadar yüksek olursa olsun... ...rakip kim olursa olsun başım dik bir şekilde... ...mücadele edeceğim ve mutlaka kazanacağım. O yıldızı takip edeceğim. Aa, ne oldu? Evet. Ne var? Bir sorun var. Masquerade'in nerede olduğunu... ...bile bilmiyorsan onunla nasıl karşılaşacaksın? Evet. Evet şey... ...bu iyi bir soru. Evet. Ee, e, Masquerade, ben o Maç yapmaya ne dersin? Ee, hayır, böyle olmaz. Bu nasıl? Hey Masquerade, savaşçıları ezmenden bıktım... ...ve şimdi sıra sende. Tabii benimle karşılaşacak kadar cesursan. Öyle misin? Yoksa numaracı birisi gibi o küçük maskenin arkasında saklanmaya devam mı edeceksin? Bakugan'ın benim olacak. Anladın mı beni? Adım Dan ve sana meydan okuyorum. Ben yeni bir numarayım. <laughs> Şaka Sessiz ol. Yoksa blöf yaptığımı görmüyor musun Drago? Ortaya çıkması için böyle konuşmak zorundayım. Sen biraz önce konuştun mu Drago? Beni dinle insan. Ben bir oyuncak değilim. Senin dünyada beni sevkini oyun oynamak için bir araç gibi görüyorsun. Sana soruyor. Bu senin için sadece bir oyun mu? Alo, bu dünyanın en harika oyunu. Bakugan'la ilgili her şeyi seviyorum. Kendimi canlı hissediyorum ve en güzel yanı kazanmayı çok seviyorum. Sorun nedir Drago? Karşılaşmayı sevmiyor musun? Bunun için programlandığını sanıyordum. Bunu anlayamıyorum. Bakugan sadece bir oyun değil. Hey Musgrave, oralarda olduğunu biliyorum. Beni dinliyorsan ortaya çık da maç yapalım, ne dersin? Kazanan her şeyi alır, kaybeden elinde hiçbir şeyle gider. Ama seni uyarıyorum, ben iyiyim. Ve ben ve Dragoneed'im seni ezeceğiz. Kimse savaşçılar yenip kazanamaz, tamam mı? Zamanı söylüyorum. Yarın okuldan sonra, Palmdale Avenue'da tren köprüsünün altında. Orada karşılaşacağız. Ve gelsen iyi olur şapşal. Beni anladın mı? Masquerade. Hadi hadi. Yoldan çekilin. Hadi hadi. İzin verin geçeyim. Bu oh, harika olacak. Enerjim yerinde. Bana karşı hiçbir şansı yok. Gidelim gidelim. Hadi. Gelsen iyi olur. Ha? Sen mi? <laughs> Seni bekliyorduk Dostum maskeret maalesef gelmedi Ufaklık <laughs> Yine mi Buna zamanım yok Neden çekip gitmiyorsunuz Bana borçlusun maç yapmak istiyorum Kartlarını çıkar ve karşılaşmaya başlayalım Budala Hazır mısın he? Beni rahat bırak artık Zamanımı boşa harcıyorsun Neyse Hemen işini halledeyim bari. Maç mı istiyorsun? Al bakalım dostum. Evet. Tamam. Bakukan Saat açıl. Başlayalım. Bakukan savaşçılarını izlemeye devam edin. Bakukan savaşçıları devam ediyor. Robot ve Gargan Uydum'a karşı kazandığına inanamıyorum. Çok üzgünüm Şuji ama seni yenmek o kadar da zor değil. Ventus'unu kaybetmeye hazır mısın? Şimdi benim olacak. Hadi. Tamam Drago bu işi bitirelim. Bakugan savaş. Bakugan kalk. Bir dragonu it! Ah, beni serbest bıraktığı zaman istediğim gibi hareket edebiliyor geliyor Drago. Yetenek kartı etkin. Ama ateş duvarım rüzgar yetenekleri olan canavara karşı etkisiz. Drago ne yapıyorsun? Maçın ortasındayız. Ben emir almam insan. Ne? Hadi savaş. İşte beklediğim açılış. Akugan savaş. Akugan kalk. <laughs> Bakıdan güç seviyesi 300 G'ye yükseldi. Hey, gücüm az olabilir, evet. Ama Dragonoid'in Falconer'in rüzgar yeteneğini karşı hiçbir şey yapamaz. Ve garanti altına almak için biraz daha güç vereceğim. Atlama yeteneğini etkinleştir. Ve Ventus ile arasında bağlantı. Hayır. Ateş duvarının üstünden atladı. Ateşle savaşmanın tek yolu rüzgar kullanmak. Dragonoid'in Falconer'inden daha güçlü olur mu sanıyor? yanıldın. Rüzgar ateşi yener. Balkan yörgücü 4-0-0-G. Ne yapacağız Drago? Balkonir, bu bizim savaşımız değil. Ben hiç güdülerimle ah. savaşıyorum Dragonoid. Ah. ah, ah, ah. ah. Kendine gel. İçinde negatif enerji var. Ah, ah. Drago, Başka şansım yok. Ateş duvarı rüzgarı durdurdu. Aa! kaybettin. Ya bunu neden sürekli yapıyorsun? hayır bak yine ne oldu? Sana söylemedim mi? Ama hayır Bay Ukala beni dinlemedi öyle değil mi? Ha? Yeter Akira ben annemin yanına gidiyorum. Hey. <laughs> Sonra görüşürüz Ukala. Kaybetmek isterseniz beni aramanız yeterli çocuklar. Evet ha, Drago harika karşılaşmaydı. Dürüst olmak gerekirse biraz gergindin değil mi? Ha, yine konuşmuyoruz öyle mi? Bu sefer beni kandıramazsın dostum. Ben Kuso'yu arıyorum. Sen misin Maskrek? Demek gelmeye karar verdim ve sonunda seninle tanışıyoruz. Ah Masquerade. Demek arkadaşımın Bakugan'ını sen çaldın. Bu nasıl olur? <laughs> Bu oyunu organize etmek için çok zaman harcadım. Ve senin ya da başkasının onu bozmasına izin veremem. Anladın mı beni? Buraya kadar Masquerade. Karşılaşma zamanı de. Hazır mısın? Daha, Daha açıl! açıl. Geçit kartı hazır. Hazır. Konsantre ha -ha. ha. ha. ol. Sıra sende. acaba hangi canavarla oynayacak? Yüksek gelin Serpenoit kartıyla oynasam iyi olur. Ha? Ha? Hadi Serpenoit, onu mahvet. Bakugan kalk. Batukan Savaş! Ripper Kalk! 320 Serponet güç seviyesi 320 Geçit kartı açıl şimdi Serponet güç seviyesi 620 G'ye yükseldi Pekala Masquerade ya oyna ya sessiz ol Bakalım şimdi ne yapacaksın Yetenek kartı etkin Boyut 4 ah. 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 Bu da ne böyle Kartlarımdan biri Bu boyut kart isminde bir yetenek kartı Serpanoid güç seviyesi 3-2-0-G'ye düştü <laughs> Serpanoid Olamaz Canavarımı yendi ve aldı Ne kadar güçlü Rakugan, savaş! Rakugan, kalk! Bakugan, savaş! Bakugan, kalk! Yetenek kartı etkin! Zaurus, parla! İçit kartımı yendin ama yetenek kartının gücünü asla yenemeyeceksin. Çift boyut etkin. Ha? ha inanamıyorum, yeteneğin gücünü kapattı. Hayır, sağ olun. Bu haksızlık. Bakulganımı geri istiyorum. Üzgünüm ama olmaz. Kader kartı oynandığı zaman maç biter. Kader kartı mı? Evet Tintin kader kartı. Kader kartı bütün kartlardan daha güçlüdür. Yenilen Bakugan'ı da sonsuza kadar başka bir boyuta gönderir. Şaka yapıyorum. Kader boyutu. <laughs> o haklı insan. Bakuganlar kader boyutundan asla dönemez. Orada sonsuza kadar yok oluruz. Daha çok korkulan hiçbir şey yok. Şimdi herkesin Bakugan'ın nasıl çaldığını biliyor. Ama esas soru Oyunumuzu neden mahvediyorsun, Musgrave? <laughs> den, den, ha? den. Bunun sadece oyun olduğunu kim söyledi? Her mücadele gerçek. Ha? Drago. <laughs> Geçit kartı hazır. Hadi Drago, bu bizim son şansımız. Ha! ha. ...bunu neden yapıyorsun? Desturda ne olduğunun farkında mısın? Benimle ilgili değil. Ben, elbette öyle. Ben bir askerim. <laughs> Ve bu boyutta bir insanla birleşebiliyorum. Böylece sonsuz güce sahip olabilirim. Ben seni budalar. <laughs> bu kadar yeter. Seni kader boyutuna göndermenin zamanı geldi Dragon Oy. Hadi Drago. <laughs> İyi yolculuklar. <laughs> Drago, geçit kartı açık. Ateş fırtınası etki. Son bir kart kaldı. Hadi. Hadi. Neler ha. oluyor? Üstün ateş. Aa! Rago, Rago, neredesin? Ha. Ha. Rago. Ona acıdım. Neden? Eğer isteseydim Bakugan'ı yakalayabilirdim, ama yapmadım. Güzel karşılaşmaydı de. Görüşürüz. Dur, Gör, seni yenebilirim. Yenebileceğimi biliyorum. Bakugan sadece bir oyun değil ufaklık. İşin içinde başka boyutlar ve güçler var. Bu bütün dünyayı yok edebilecek bir mücadele. Sahi mı? Ve bunu durdurmanın tek bir yolu var. O da beni yenme. Ama bu çılgınlık. <laughs> Aa. İnsan bu bir dragonoitti. Acaba tüm gücüyle mi savaştı? Bilmiyorum. Ve ne yazık ki aradığım şeye sahip değildi. Ama gençten Kuso'yu ve Bakugan Drago'yu unutmayacağım. Olamaz bu olanlara inanamıyorum. Çok kötü. Aa seni yeneceğim Masquerade. Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünde... ...Drago ve ben evimde biraz gürültü yapıyoruz. Annemle babam biraz endişeleniyorlar ama... ...onlara evi yıkmayacağımıza dair söz veriyorum. Sonra Drago ve ben Rikimaru isimli bir çocukla karşılaşıyoruz. Onu Masquerade gönderdiği için iyi olduğunu sanıyor ama ona gününü göstereceğim. Arkadaşlar arasında kavga bölümünde bunları izleyeceksiniz. Bakugan Savaş! Görüşmek üzere.